Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün sizlere başta çaldığım şekilde çok güzel bir türkü olan Elazığ Dersim Arası isimli türkünün solfejini yapmaya çalışacağım. Bunun tam çalım halini ben çalmıştım. En başta videonun sol üstünde çıktı. Oradaki linkten ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda türkümüzü orada da tam bir şekilde çaldım. Orada birkaç bir şey ekledim. İleri seviye süslemeler vesaire var. Bu türkümüze geçmeden önce arkadaşlar şundan bahsetmek istiyorum. Hemen şu sol tarafta çıkacak olan Saz Duygusu 1 isimli yeni bir Instagram hesabım var. Oradan da takip ederseniz çok hoşnut olurum. Orada da türkü videoları vesaire paylaşıyorum. Aynı zamanda aklınıza takılan bir şey olursa DM yoluyla oradan mesaj atabilirsiniz. Yardımcı olmaya da çalışırım. Hiç hız kaybetmeden solfejimize başlayalım. Notalarımız açıklama kısmında. İlk ölçümüz arkadaşlar do, re, mi, mi. Bakın do'yu 5. parmakla en üst telden aldığım sırada süsleyeceğim arkadaşlar. Bakın do, re, mi, mi yapıp do tezen atıp 3. parmakla fiske atıp geri çekiyorum. Bakın do, re, mi, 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 mi yaptığım sırada ikinci mi'yi ikinci parmakla fa'ya çarpıp çekip süslüyorum. Do, re, mi, mi. Bakın do, re, mi, mi. İlk do'yu süsle, ardından mi, mi, ikinci mi'yi fa'ya çek çarp süsle. İkinci ölçümüz mi, re, sol, sol, re. Bakın do, re, mi, mi yaptık. Mi, re hepsi tezene ile, ardından iki solü de serçe parmağımı sole koyup tezene ile sol, sol, re, mi, re, sol, sol, re. Bakın mi, re, sol, sol, re, mi, re, sol, sol, re. Bunu şey şeklinde de alabilirsiniz isterseniz, ileri seviye, ama mesela sol, sol, re yerine ikinci parmağımı fa diyez 3'e serçe parmağımı sole koyup bakın tezene attığım sırada ikinci parmağım yerinde sadece serçe parmağı çekiyorum. Bakın sol, sol, re, yani sol, fa, sol, re şeklinde çekerek de alabilirsiniz. Ya da bakın ya da sol, sol, re, hangisi rahatınıza geliyorsa. Yani ne oldu ikinci ölçümüz? Mi, re, sol, sol, re ya da mi, re, sol, sol, re. Ardından üçüncü ölçümüz do, re, re, re. Do, re, re kısmında arkadaşlar ilk iki re'yi aldığımız sırada birçok solfej videosunda gösterdiğim şekilde ikinci parmağımızı fa'ya çarparak iki re'yi alıyoruz. Yani bakın do aldıktan sonra re'ye tezene atıp ikinci parmakla fa'ya çarpıyorum. Re'ye tezene atıp ikinci parmakla fa'ya çarpıyorum. Ardındaki üçüncü re'yi boş alıyorum. Yani do, re, re, re. Bakın do, re tezene ikinci parmakla çarp, re tezene ikinci parmakla çarp. Son re'yi de boş. Yani ne oldu? Do, re, re, re. Bu ilk iki ölçüyü birleştireyim arkadaşlar. Do, re, mi, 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 re, sol, sol, re, do, re, re, re.
şeklinde oldu. Dördüncü ölçümüz re, do, re, mi, do. Hepsi tezeneyle arkadaşlar. Bakın. Re, do, re, mi, do. Do'yu aldığımız sırada üçüncü parmakla süsleyelim. Re, do, re, mi, do. Bir önceki ölçüyle birleştirirsem ne oldu? Do, re, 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 do, re, mi, do şeklinde oldu. Ardından si, do, do, do. Bakın si, do, do kısmında burada iki teknik göstereceğim arkadaşlar. Eğer ki normal ben basit yeni başladım ya da hafif orta seviyeye yakın çalıyorum diyorsanız arkadaşlar si, do, do, do yapıp üçüncü do'yu sadece üçüncü parmakla süsleyin. Yani si tezene do, do, do alıp üçüncü do'yu süsleyin. Bakın bu normal basit bir şekilde. Ama ileri seviyede bunu şöyle yapabiliriz. Si'yi mesela ben genelde si bemol 2 birinci parmağımla alırım. Ardından birinci parmağımı kaldırmayacak şekilde serçe parmağımın üstüne yüzük parmağımı koyarak do'ya getiririm. Bakın si tezene atarım. Ardından birinci parmağım si'de olacak şekilde serçe ile yüzük parmağımı do'ya getirip tezene atarım. Do si çekmesi yaparım. Yani birinci parmağım si'de olacak. Tezene atıyorum. Sadece serçe parmağımı çekiyorum. Yani ne yaparım arkadaşlar? Birinci parmağım si'de, serçe parmağımın üstüne yüzük parmağım do'da, bunu dört kez çekerim. Yani bakın tezene atıyorum. Birinci parmağım si'de, sadece serçe ve yüzük parmağımı ya da birinci parmağım si'de, üçüncü parmağımı bunu dört kez şeklinde ya da si do do do. Aslında bu süslemelerle ilgili arkadaşlar bir video yapmayı planlıyorum. Lütfen siz de yorumlara belirtin. Eğer ki ihtiyacınız varsa, istiyorsanız yorumlarda ben bunu göreyim. Bu kısımdan devam edelim. İster si do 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 yapıp serçe parmak süsleyin ya da si do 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 şeklinde de yapabilirsiniz. Buraya kadar birleştireyim arkadaşlar. İki şekilde de do, re, mi, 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 re, sol, sol, re ya da mi, re, sol, sol, re, do, re, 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 do, re, mi, do, si, do, do, do ya da si, do, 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 do. İster si, do, do, do ya da hangisi rahatınıza geliyorsa. Bunları ben birçok solfej videosunda göstermiştim. Bunlarla ilgili biraz önce dediğim gibi belki ayrı bir video yapabilirim. Bir sonraki ölçümüz do, si, do, re, si. Hepsi tezene ile do, si, do, re, si. Si bemol 2 aldığımız sırada 3. parmakla si natüreli süslüyoruz. Do, si, do, re, si. Bakın do, si, do, re, si. Ardından la, si, si, si. Yine hepsi tezene ile 3 tane si. La'yı bu sefer orta telden alıyorum. İkinci parmağım si bemol 2'de olacak şekilde la, si, si, si. En son si'yi de süslüyorum yine. La, si, si, si. Yani ne oldu? Bir önceki ölçüyle birleştirirsem do, si, do, re, si, la, si, si, si.
Ardından si, la, si, do, la. Hepsi tezeneli yine. Si, la, si, do, la. Bakın ikinci parmağım si bemol 2'de, birinci parmakla la, ardından tekrardan si, beşinci parmakla üst tel do ve birinci parmakla la. Si, la, si, do, la. Buraya kadar birkaç kez birleştireyim arkadaşlar. Hem solfejli hem de solfejsiz. Do, re, mi, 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 re, sol, sol, re, do, re, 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 do, re, mi, do, si, do, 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 si, do, re, si, la, si, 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 la, si, do, la. Ya da buraya kadar olan kısım arkadaşlar nakarattı. Şimdi bu gelecek ölçülerimizde hem arasaz hem de nakaratın devamı. Re, re, do, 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 si, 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 la. Bakın re, re, do, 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 si, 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 la bir geçiş aslında, aynı zamanda da nakarata dahil. Bakın re, re, do yaptığım sırada ilk re'ye tezenemi atıyorum. İkinci parmakla fa'ya çarpıp re, do. Bakın re, re, do, re'ye tezene at. İkinci parmakla fa'ya çarp, re, do. Ardından do, do. Şimdi do, do, si yine süsleyeceğiz. Bunu da daha önceki solfej videolarında göstermiştim. Do'yu bakın 5. parmağım en üst telde do'da. Do'ya tezene atıp serçe parmağımla arkadaşlar bakın re'ye çarpacağım. Yani bakın do'ya tezene attım, serçe parmakla re'ye çarptım. Yani burada ne yapıyorum? Do, do, si. Do tezene at, serçe parmakla re'ye çarp. Do yapıp ikinci parmakla da si al. Yani bakın do'ya tezene attım. Serçe parmakla yanındaki re'ye çarptım. 5. parmağım kaldırmadan ardından do, si. Ne oldu? Re, re, do, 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 si, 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 la. Si, si, la kısmı da aynı şekilde. İkinci parmağım si bemol 2'de yine ilk si'yi aldığım sırada serçe parmakla orta teldeki do'ya çarpıp si, la. Yani burada da si'yi tezene at, ikinci parmakla do'ya çarp, birinci parmakla si ve la. Yani re, re, do, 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 si, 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 la. Yaptıktan sonra bu nakaratımızın bu kısma kadar olan kısmıydı. Nakarat iki kez olduğu için arkadaşlar la, si, do, re, mi yapacağız. Bakın la, si, do, re, mi yapıp bunu baştan çalacağız. Yani ne oldu? Re, re, do, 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 si, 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 la, la, si, do, re, mi, do, re, mi, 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 re, sol, sol, re. Nakaratımızı bir kez çalayım arkadaşlar. Do, re, mi, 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 re, sol, sol, re, do, re, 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 do, re, mi, do, si, do, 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 si, do, re, si, la, si, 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 la, si do la re re do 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 si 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 la la si do re mi deyip burayı bir kez daha çalıyoruz. Ardından bakın kararımızı şöyle yapacağız. En üst telin boşundan la alacağız. Birinci parmağım orta teldeki la ve en alt teldeki mi'ye basılı olacak şekilde bakın. La, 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 la. Bakın la en üst teldeki la'ya vuruyorum. En üst teldeki la'ya vuruyorum. Aşağıdan karar vuruyorum. Bakın kaldırılı olmadan. Tekrardan la'ya vurup karar vuruyorum. Yani la, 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 la. Yani ne oluyor? La, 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 la şeklinde nakaratımız böyleydi. Şimdi ise söz kısmına. Söz kısmımızın ilk ölçüsü fa sol sol sol. Birinci parmağımı fa diyez 3'e, üçüncü parmağımı da sol'e getiriyorum. Hepsi tezeneyle arkadaşlar. Fa sol sol sol. Bakın birinci parmak fa diyez 3, üçüncü parmak solde. Fa sol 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 yapıyorum. Ardından sol fa sol la fa. Şimdi solde üçüncü parmakla kalmıştık. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Sol fa sol la la kısmında üçüncü parmağım solde, birinci parmakla la alacağım. Ardından birinci parmakla sole geçip üçüncü parmakla la alıp birinci parmakla fa diyez 3'e gelip süsleyeceğim. Yani şöyle oldu bakın. Sol fa sol la la bakın. Sol fa sol la fa 3 1 1 3 1. Üçüncü parmağım solde, birinci parmakla fa, birinci parmakla sol alıyorum. Üçüncü parmakla la, birinci parmakla fa alıp hemen süslüyorum. Sol fa sol la fa 3 1 1 3 1 sol fa sol la fa. Yani ilk iki ölçü ne oldu söz kısmının? Fa sol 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 fa sol la fa. Ardından mi fa fa fa. Birinci parmakla en son fa'da birinci parmakla kalmıştık. Ya birinci parmakla mi'ye geçiyorum. Yine fa diyez 3. Mi fa fa fa. 3 kez fa alıyorum. En son fa'yı süslüyorum. Fa diyez 3'ler bakın. Mi fa fa fa. Mi fa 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 alıp en son fa'yı süslüyorum. Mi fa fa fa. Dördüncü ölçümüz fa mi fa sol mi. Bakın mi fa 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 aldıktan sonra fa mi fa sol mi. Fa diyez 3. Birinci parmakla mi. Tekrardan ikinci parmakla fa diyez 3. Serçe parmakla sol ve birinci parmakla mi. Fa mi fa sol mi. Fa mi fa sol mi. Mi'yi aldığınız sırada fa ile süsleyebilirsiniz. Söz kısmımızı buraya kadar tekrar edeyim. Fa sol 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 fa sol la fa mi fa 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 mi fa sol mi. Ardından re mi mi mi. Re mi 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 de yine hepsi tezene ile son mi'yi ikinci parmakla süsleyeceğiz. Yani re mi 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 re mi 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 Ardından mi, re, mi, fa, re yine tezeneyle mi, re, mi, fa, re. Yani ne oldu? Re, mi, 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 re, mi, fa, re. Hepsi tezeneyle ve aynı şeylerin tekrarı olduğu için arkadaşlar çok durmuyorum üstünden. Mi, re, mi, fa, re yaptık. Ardından do, re, re, re. Bakın mi, re, mi, fa, re. Şimdi do, re, re, re. Burada herhangi bir çarpmamız yok. Do, re, re, re. Beşinci parmak do. En alt telden re'leri alıp do, re, re, re. Do, re, re, re kısmı aldık ya arkadaşlar. Burası söz kısmının buraya kadar olan kısmıydı. Ardından gelecek olan kısımlar ara saz. Söz kısmını buraya kadar ben bir çalayım. Ara sazı da en son ekleriz. Yani ne oldu? Fa, sol, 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 fa, sol, la, fa, mi, fa, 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 mi, fa, sol, mi, re, mi, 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 re, mi, fa, re, do, re, re, re. Ardından re, do, re, mi, mi. Hepsi tezeneyle. Re, do, re, mi, mi. Bakın re, do, re, mi, mi. Yine son mi ikinci parmakla süslüyorum. Re, do, re, mi, mi, re, do, re, mi, mi. Ve bunun devamı yine aynı şekilde re, do, re, mi, mi. Yani iki kez re, do, re, mi, mi alıyoruz. Re, do, re, mi, mi, re, do, re, mi, mi. Yani ne oldu? Söz kısmını en son çaldık ya, ne yaptık mesela? Mi, re, mi, fa, re, do, re, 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 do, re, mi, mi, re, do, re, mi, mi. Burası söz kısmının en son olan kısmı. Ardından tekrardan söz kısmı iki kez olduğu için burayı yine iki kez çalıyoruz. Söz kısmı ne oldu arkadaşlar? Baştan sona çalayım. Fa, sol, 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 fa, sol, la, fa, mi, fa, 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 mi, fa, sol, mi, re, mi, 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 re, mi, fa, re, do, re, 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 do, re, mi, mi, re, do, re, mi, mi. Tekrardan fa, sol, sol, sol. İki kez buraları tekrar ediyoruz. Solfejimiz baştan sona bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki solfej ve egzersiz videolarında görüşmek üzere. Takipte kalın.